Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün akıllı ulaşımın geleceği ve sürdürülebilirlik konusunu ele alacağız. Bu derste gelecekteki akıllı ulaşım trendlerini, sürdürülebilir ulaşım çözümlerini ve akıllı ulaşımın çevresel ve ekonomik etkilerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gelecekte akıllı ulaşım trendleri, otonom araçlar. Gelecekte akıllı ulaşımın en önemli trendlerinden biri otonom araçların yaygınlaşması olacaktır. Otonom araçlar, sensörler ve yapay zeka algoritmaları kullanarak çevrelerini algılar ve kararlar alır. Bu araçlar trafik kazalarını azaltarak yol güvenliğini artırır ve trafik akışını optimize eder. Otonom araçlar, sürücüsüz taksiler, otobüsler ve yük taşımacılığı gibi çeşitli alanlarda kullanılacaktır. Otonom araçların geliştirilmesi ve yaygınlaşması şehirlerdeki trafik sıkışıklığını azaltacak ve ulaşım verimliliğini artıracaktır. Bu araçlar trafik akışını sürekli izleyerek en uygun rotaları seçer ve dur kalk durumlarını minimize eder. Ayrıca otonom araçların elektrikli modelleri fosil yakıt kullanımını azaltarak çevresel sürdürülebilirliği destekler. Otonom araçların yaygınlaşması ulaşım sektöründe önemli bir dönüşüm yaratacak ve trafik kazalarını minimize edecektir. Araç paylaşım hizmetleri. Araç paylaşım hizmetleri gelecekte şehirlerde daha yaygın hale gelecektir. Bu hizmetler bireylerin araç sahipliği yerine araçları kiralamasına veya paylaşmasına olanak tanır. Araç paylaşım hizmetleri trafik sıkışıklığını azaltır ve çevresel sürdürülebilirliği teşvik eder. Örneğin Car to Go ve Zipcar gibi hizmetler araç paylaşımını kolaylaştırarak şehirlerdeki araç sayısını azaltır. Araç paylaşım hizmetleri bireylerin araç satın alma ihtiyacını azaltarak maliyetleri düşürür ve çevreyi korur. Bu hizmetler şehirlerdeki park alanı ihtiyacını da azaltarak alan kullanımını optimize eder. Ayrıca araç paylaşım hizmetleri toplu taşıma ile entegrasyon sağlayarak ulaşım ağının daha verimli kullanılmasını sağlar. Gelecekte araç paylaşım hizmetlerinin yaygınlaşması şehirlerde sürdürülebilir ulaşımın önemli bir parçası olacaktır. Elektrikli ve hibrit araçlar. Elektrikli ve hibrit araçlar gelecekte akıllı ulaşımın vazgeçilmez bir parçası olacaktır. Bu araçlar fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltır ve karbon emisyonlarını düşürür. Elektrikli araçlar, şarj istasyonları ve batarya teknolojilerindeki gelişmelerle daha yaygın hale gelecektir. Hibrit araçlar ise hem elektrik hem de fosil yakıt kullanarak enerji verimliliğini artırır. Elektrikli ve hibrit araçların yaygınlaşması şehirlerde hava kalitesinin iyileştirilmesine katkıda bulunacaktır. Bu araçlar sessiz çalışma özellikleri sayesinde gürültü kirliliğini de azaltır. Elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla birlikte şarj altyapısının geliştirilmesi ve batarya geri dönüşüm sistemlerinin kurulması da önem kazanacaktır.
Elektrikli ve hibrit araçlar, ulaşım sektöründe sürdürülebilirlik ve enerji verimliliği açısından büyük bir potansiyele sahiptir. Sürdürülebilir ulaşım çözümleri, toplu taşıma sistemleri. Sürdürülebilir ulaşımın temel bileşenlerinden biri etkili ve verimli toplu taşıma sistemleridir. Toplu taşıma sistemleri şehirlerdeki yolculuk taleplerini karşılayarak trafik sıkışıklığını ve hava kirliliğini azaltır. Akıllı toplu taşıma sistemleri, gerçek zamanlı bilgi ve biletleme sistemleri ile entegre edilerek yolculara daha iyi hizmet sunar. Örneğin, Londra'nın metro sistemi, toplu taşımada sürdürülebilirliği sağlamak için gelişmiş teknolojiler kullanır. Toplu taşıma sistemlerinin sürdürülebilirliği artırmak için elektrikli otobüsler ve tramvaylar gibi düşük emisyonlu araçların kullanımı teşvik edilmelidir. Ayrıca toplu taşıma altyapısının sürekli olarak güncellenmesi ve genişletilmesi ulaşım ağının etkinliğini artırır. Toplu taşıma sistemleri, şehirdeki yolculukların büyük bir kısmını karşılayarak bireysel araç kullanımını azaltır ve çevresel sürdürülebilirliği destekler. Gelecekte akıllı toplu taşıma sistemlerinin yaygınlaşması şehirlerde sürdürülebilir ulaşımın anahtarı olacaktır. Bisiklet ve yaya yolları. Bisiklet ve yaya yolları sürdürülebilir ulaşım çözümlerinin bir diğer önemli parçasıdır. Bisiklet yolları şehirlerde bisiklet kullanımını teşvik eder ve motorlu araçların neden olduğu çevresel etkileri azaltır. Yaya yolları ise yaya trafiğini güvenli ve rahat bir şekilde sağlamak için tasarlanmıştır. Örneğin Amsterdam bisiklet yolları ve yaya yolları konusunda dünya çapında bir örnek teşkil etmektedir. Bisiklet ve yaya yollarının geliştirilmesi şehirlerde sürdürülebilir ulaşımı teşvik eder ve bireylerin sağlığını korur. Bu yollar motorlu araç trafiğini azaltarak hava kalitesini iyileştirir ve karbon emisyonlarını düşürür. Ayrıca bisiklet ve yaya yolları şehirlerde sosyal etkileşimi artırır ve yaşam kalitesini yükseltir. Gelecekte bisiklet ve yaya yollarının yaygınlaşması şehirlerde sürdürülebilir ulaşımın önemli bir bileşeni olacaktır. Akıllı trafik yönetim sistemleri. Akıllı trafik yönetim sistemleri, trafik akışını optimize ederek sürdürülebilir ulaşımı destekler. Bu sistemler, sensörler ve kameralar aracılığıyla trafik yoğunluğunu izler ve trafik ışıklarını dinamik olarak ayarlar. Ayrıca trafik yönetim merkezleri acil durumlara hızlı yanıt verilmesini sağlar ve trafik kazalarını azaltır. Örneğin Singapur'un trafik yönetim sistemleri trafik akışını optimize ederek şehirdeki trafik sıkışıklığını önemli ölçüde azaltmıştır. Akıllı trafik yönetim sistemleri şehirlerde ulaşımın verimliliğini artırır ve yolculuk sürelerini kısaltır. Bu sistemler yakıt tüketimini ve emisyonları azaltarak çevresel sürdürülebilirliği destekler. Ayrıca akıllı trafik yönetim sistemleri toplu taşıma ve özel araçlar arasındaki entegrasyonu sağlayarak ulaşım ağının etkinliğini artırır.
Gelecekte akıllı trafik yönetim sistemlerinin yaygınlaşması şehirlerde sürdürülebilir ulaşımın anahtarı olacaktır. Akıllı ulaşımın çevresel ve ekonomik etkileri. Çevresel etkiler, akıllı ulaşım sistemleri çevresel sürdürülebilirliği artırarak karbon emisyonlarını ve hava kirliliğini azaltır. Elektrikli ve hibrit araçlar fosil yakıt kullanımını azaltarak çevreyi korur. Ayrıca akıllı trafik yönetim sistemleri trafik sıkışıklığını azaltarak yakıt tüketimini ve emisyonları düşürür. Bisiklet ve yaya yolları ise motorlu araç kullanımını azaltarak çevresel etkileri minimize eder. Akıllı ulaşım sistemlerinin çevresel etkileri şehirlerdeki yaşam kalitesini artırır ve sürdürülebilir şehirler oluşturulmasına katkıda bulunur. Bu sistemler yeşil alanların korunmasına ve genişletilmesine olanak tanır. Ayrıca akıllı ulaşım sistemleri enerji verimliliğini artırarak şehirlerdeki enerji tüketimini azaltır. Gelecekte akıllı ulaşım sistemlerinin çevresel sürdürülebilirliğe katkısı şehirlerdeki yaşam kalitesini önemli ölçüde artıracaktır. Ekonomik etkiler. Akıllı ulaşım sistemleri ekonomik verimliliği artırarak şehirlerin ekonomik büyümesine katkıda bulunur. Trafik sıkışıklığının azalması iş gücü verimliliğini artırır ve ulaşım maliyetlerini düşürür. Ayrıca akıllı ulaşım projeleri yeni iş fırsatları ve teknolojik yenilikler yaratır. Örneğin elektrikli araç üretimi ve şarj altyapısının geliştirilmesi ekonomik büyüme ve istihdam yaratır. Akıllı ulaşım sistemlerinin ekonomik etkileri şehirlerin rekabet gücünü artırır ve sürdürülebilir ekonomik büyümeyi destekler. Bu sistemler ulaşım altyapısının etkin kullanımını sağlayarak kamu harcamalarını optimize eder. Ayrıca akıllı ulaşım projeleri özel sektör yatırımlarını teşvik eder ve yenilikçi çözümler sunar. Gelecekte akıllı ulaşım sistemlerinin ekonomik sürdürülebilirliğe katkısı şehirlerin ekonomik büyümesini destekleyecektir. Sosyal etkiler. Akıllı ulaşım sistemleri sosyal sürdürülebilirliği de destekler. Bu sistemler herkes için erişilebilir ve uygun fiyatlı ulaşım hizmetleri sunar. Toplu taşıma sistemleri, bisiklet yolları ve yaya yolları şehir sakinlerinin günlük ulaşım ihtiyaçlarını karşılayarak sosyal eşitliği teşvik eder. Ayrıca akıllı ulaşım sistemleri yaşlı ve engelli bireylerin ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak için özel çözümler sunar. Akıllı ulaşım sistemlerinin sosyal etkileri şehirlerdeki yaşam kalitesini artırır ve sosyal bütünleşmeyi teşvik eder. Bu sistemler toplu taşıma ve özel ulaşım arasında denge sağlayarak herkesin ulaşım hizmetlerinden faydalanmasını sağlar. Ayrıca akıllı ulaşım sistemleri güvenli ve rahat bir ulaşım deneyimi sunarak bireylerin yaşam kalitesini yükseltir. Gelecekte akıllı ulaşım sistemlerinin sosyal sürdürülebilirliğe katkısı şehirlerdeki yaşam kalitesini önemli ölçüde artıracaktır.
Güncel uygulamalar ve örnekler. Amsterdam bisiklet ve yaya yolları. Amsterdam bisiklet yolları ve yaya yolları konusunda dünya çapında bir örnek teşkil etmektedir. Şehirdeki bisiklet yolları, bisiklet kullanımını teşvik eder ve motorlu araçların neden olduğu çevresel etkileri azaltır. Ayrıca Amsterdam'ın yaya yolları, yaya trafiğini güvenli ve rahat bir şekilde sağlar. Bu sürdürülebilir ulaşım çözümleri şehirdeki yaşam kalitesini artırır. Amsterdam'da bisiklet ve yaya yollarının yaygın kullanımı şehirdeki trafik sıkışıklığını azaltır ve hava kalitesini iyileştirir. Bu yollar bireylerin günlük ulaşım ihtiyaçlarını karşılayarak motorlu araç kullanımını azaltır. Ayrıca bisiklet ve yaya yolları şehirdeki sosyal etkileşimi artırır ve sağlıklı bir yaşam tarzını teşvik eder. Amsterdam'ın sürdürülebilir ulaşım çözümleri diğer şehirler için de ilham verici örnekler sunar. Oslo, elektrikli araç kullanımı. Oslo, elektrikli araç kullanımını teşvik eden bir diğer örnek şehirdir. Şehirdeki elektrikli araç şarj istasyonları ve teşvik programları elektrikli araç kullanımını yaygınlaştırmıştır. Oslo'nun elektrikli araç altyapısı fosil yakıt kullanımını azaltarak çevresel sürdürülebilirliği destekler. Ayrıca şehirdeki elektrikli araçların yaygın kullanımı hava kirliliğini önemli ölçüde azaltmıştır. Oslo'da elektrikli araçların yaygın kullanımı şehirdeki ulaşımın çevresel etkilerini minimize eder ve enerji verimliliğini artırır. Şehirdeki şarj altyapısı elektrikli araç kullanıcılarına kolaylık sağlar ve elektrikli araçların benimsenmesini teşvik eder. Ayrıca Oslo'nun elektrikli araç politikaları diğer şehirler için de örnek teşkil etmektedir. Oslo'nun sürdürülebilir ulaşım çözümleri şehirdeki yaşam kalitesini artırır ve çevresel sürdürülebilirliği destekler. Kopenhag, akıllı toplu taşıma sistemleri. Kopenhag, akıllı toplu taşıma sistemleri ile sürdürülebilir ulaşımı destekleyen bir diğer şehirdir. Şehirdeki toplu taşıma araçları gerçek zamanlı bilgi ve biletleme sistemleri ile entegre edilmiştir. Yolcular, mobil uygulamalar ve dijital ekranlar aracılığıyla sefer saatleri ve güzergah bilgilerini takip edebilir. Kopenhag'ın akıllı toplu taşıma çözümleri, toplu taşımayı daha verimli ve kullanıcı dostu hale getirir. Kopenhag'da akıllı toplu taşıma sistemlerinin yaygın kullanımı, şehirdeki trafik sıkışıklığını azaltır ve toplu taşıma kullanımını artırır. Bu sistemler, yolcuların seyahat sürelerini kısaltarak ulaşım verimliliğini artırır. Ayrıca Kopenhag'ın toplu taşıma çözümleri çevresel sürdürülebilirliği destekler ve karbon emisyonlarını azaltır. Kopenhag'ın akıllı toplu taşıma sistemleri diğer şehirler için de ilham verici örnekler sunar. Değerlendirme soruları. Otonom araçların akıllı ulaşımda rolü nedir? A. Trafik kazalarını artırmak.
B. Trafik kazalarını azaltarak yol güvenliğini artırmak. C. Sadece toplu taşıma araçlarını yönetmek. D. Trafik sıkışıklığını artırmak. Doğru cevap B. Otonom araçlar trafik kazalarını azaltarak yol güvenliğini artırır. Sürdürülebilir ulaşım çözümleri arasında hangisi bulunur? A. Fosil yakıt kullanımını artırmak. B. Sadece otomobil kullanımını teşvik etmek. C. Bisiklet ve yaya yolları. D. Trafik ışıklarını kaldırmak. Doğru cevap C. Bisiklet ve yaya yolları sürdürülebilir ulaşım çözümleridir. Akıllı trafik yönetim sistemleri ne işe yarar? A. Trafik akışını optimize ederek sürdürülebilir ulaşımı destekler. B. Trafik sıkışıklığını artırır. C. Sadece otopark yönetimi yapar. D. Yolculuk sürelerini uzatır. Doğru cevap A. Akıllı trafik yönetim sistemleri trafik akışını optimize ederek sürdürülebilir ulaşımı destekler. Elektrikli araçların çevresel etkisi nedir? A. Karbon emisyonlarını artırır. B. Enerji verimliliğini düşürür. C. Hava kirliliğini artırır. D. Fosil yakıt kullanımını azaltır ve çevresel sürdürülebilirliği artırır. Doğru cevap D. Elektrikli araçlar fosil yakıt kullanımını azaltır ve çevresel sürdürülebilirliği artırır.